Yardımeli İyilik Günlüğü'nden herkese merhabalar. Bugünkü konumuz hepimizi çok derinden sarsan, çok acı bir olayla karşılaşan Pakistan. Bildiğimiz üzere muson yağmurlarında ülkenin 1/3'ü sular altında kaldı. Selden etkilenen kişi sayısının 33 milyonu aştığı ve aynı zamanda ölen kişi sayısının 1033'e yükseldiği, 285 bin konutun da yıkıldığı ve ayrıca 700 binden fazla hayvanın telef olduğu bu acı olayı dernek başkanımız Sayın Sadık Danışman'la birlikte konuşacağız, değerlendireceğiz inşallah. Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk İrem Hanım.
Malumunuz dün Pakistan'da son dönemin en büyük iklim felaketlerinden biri yaşandı. Muson yağmurlarının yol açtığı sel nedeniyle 1000'den fazla hayvanın ve insanın hayatını kaybettiği aktarılıyor. Yardımeli Derneği bu faaliyetler karşısında ne gibi bir çalışmalar yapacak? Hazırlıklarımız neler? Bize bu konu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Yardımeli Derneği'nin İyilik Günlüğü programında özellikle YouTube'dan bizi izleyen tüm izleyicilerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii Pakistan'da yaşanan bu sel felaketiyle ilgili özellikle bu konuya geçmeden evvel şu hatırlatmayı yapmak isterim. Kurtuluş Savaşı'nda ülkemize Pakistanlı bayanlar, Pakistanlı kardeşlerimiz, tabii Pakistan bizim kardeş ülkemiz. Pakistan'daki kardeşlerimiz, bayanlar kollarındaki bilezikleri, kulaklarındaki küpeleri çıkartarak Kurtuluş Savaşı'na yardım için gönderdiler. Bazıları evlerindeki bakır tencerelerini ve evlerindeki bakır tabaklarını satarak bu tür Türkiye'ye yardım kuruluşu olarak gönderdiler. O açıdan gerçekten bize bu alanda düşen görevler var. Biz bu görevleri ifa etmek için Yardımeli Derneği olarak hazır olduğumuzu söylüyoruz. Ama en önemlisi Pakistan İslamabad'da bulunan Yardımeli Derneği, Pakistan'ın Yardımeli Derneği diye bir insani yardım kuruluşu var. O kuruluşun yaptığı bir çağrı var. Özellikle o kuruluştaki kardeşlerimiz, isimlerini de Hasan ve Sacit kardeşimiz oradan bir çağrı yaptılar. Ve bu sel felaketinin ne kadar büyük bir felaket olduğunu, ne kadar büyük bir doğal afetle karşı karşıya olduklarını, bunun muson yağmurları ve devamında da Himalyalardaki buzulların erimesiyle gerçekten hem binin üzerinde kardeşimizin hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Yaralılar var. Rabbim acil şifalar versin.
Amin.
Ve özellikle mağdur olan, bu selden mağdur olan milyonlarca Pakistanlı kardeşimiz var. O açıdan özellikle bizim sorumluluğumuz var. Bu sorumluluğumuzu Pakistan Yardımeli Derneği çağrısı şu şekilde. Bize yaptıkları çağrı hem bize hem Avrupa'daki kardeşlerimize hem farklı farklı ülkelere şöyle bir çağrı yaptılar. Bugün bu sel felaketinde yardıma ihtiyacımız var. Yardım ellerine ihtiyacımız var. Bununla ilgili barınmaya, gıdaya, sağlık yardımlarına ve günlük iaşeyi temin edecek gıda ihtiyaçlarına ihtiyacımız var dediler. Özellikle ben bunları özetleyecek olursam çadıra ihtiyaçları var, gıda paketlerine ihtiyaçları var ve günlük sıcak yemeğe ihtiyaçları var. Bunun yanı sıra daha sonra tabii Yardımeli Derneği, özellikle Pakistan Yardımeli Derneği, Türkiye'deki Yardımeli Derneği'nin de tecrübelerinden istifade ederek ilkin bu tür doğal afetlerde acil yardımları harekete geçirmekte. Acil olarak yapılması gerekenler şu anda biraz evvel saydığım çadırdır, gıda paketleridir, sağlık hizmetleridir ve özellikle sıcak yemektir. Tabii bu sel felaketinin en büyük mağdurları da yine kadınlardır, yaşlılardır, çocuklardır, bebeklerdir ve engellilerdir. O açıdan ben en başta Kurtuluş Savaşı'ndaki Pakistanlı kardeşlerimizin ülkemize yaptıkları yardımları hatırlatmak istedim. Ayrıca 1999 depreminde de bizzat ben kendim Pakistanlı ekiplerle beraber deprem bölgelerinde ne tür çalışmalar, ne güzel faaliyetler yürüttüklerinin birer şahidiyim. O açıdan biz de dönem dönem Yaşadıkları depremlerde, sel felaketlerinde hep yanlarında olduk. Kardeşlik bunu gerektiriyor. Ve ben bir ayet-i kerime ile de özellikle YouTube'dan bizi izleyenlere şunu söylemek istiyorum. Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de başkasına iyilik yap. Bu iyilik hele hele bir felaket anında, hele hele bir doğal afet anında gerçekten kardeşe uzanan bir yardım eli olursa bambaşka bir anlam taşımaktadır.
Evet, Sayın Başkanım, demin şey dediniz, daha önceden de yanlarında olduk çünkü kardeşlik bunu gerektirir.
Evet.
Ben burada biraz konuyu açmak istiyorum. Yani bildiğiniz üzere 2010 yılında da benzer bir felaket yaşanmıştı Pakistan'da. O zaman da Yardımeli Derneği olarak hızlı bir şekilde Pakistan'a yardım elimizi uzatmıştık. Kalıcı bir yardım olması için Eyüp Sultan Köyü'nü inşa ederek oradaki selzedelere bunu tahsis etmiştik. Buna benzer bir çalışma düşüncesi var mı derneğimizin tekrar?
İrem Hanım, biz 2010 yılında Pakistan'da yaşanan sel felaketinde acil yardımları ulaştırmak adına o zaman Pakistan temsilcimiz hemen İlyas Kaymaz Bey Pakistan'a hareket etmişti ve orada ihtiyaç duyulan ne ise, gıda ise gıda, sağlık hizmeti ise sağlık hizmeti, barınma ise barınma, bunların tedarik edilmesi konusunda gereken çalışmaları yürütmüştü genel merkezle beraber. Ama daha sonra biz kalıcı bir proje olsun diye özellikle Peşaver'de biz 40 haneden oluşan bir Eyüp Sultan Köyü'nü inşa ettik ve bu köye özellikle sel mağdurları, sel felaketinde yetim kalan aile çocukları anneleriyle beraber bu köye yerleştirdik. Ve orada bu köyde okul kurduk, atölyeler oluşturduk, mescit ve Hamidiye Çeşmesi'ni kurduk. Yani gerçekten örnek alınacak bir köy oluşturduk. Bizim bir amacımız da bu tür doğal afetlerde özellikle model ve modern çalışmalar yürütmekti. Yani bizim Eyüp Sultan Köyü'nü bir başka sivil toplum kuruluşu, ister Türkiye'den olsun, ister dünyanın farklı coğrafyalarından olsun, gidip gördüğünde evet kalıcı olarak bu felaketin mağdurlarına, bu doğal afetin mağdurlarına bunları yapmamız gerekir diyebilmeli. Bunu bir örnek olarak, örnek bir model olarak alabilmelidir. Ve şu anda o köyümüzde bu aileler özellikle ayakkabı üreterek, çanta üreterek geçimlerini de temin etmektedirler. Tabii arsamız 40 dönüm. Bunun biz 20 dönümünü bu şekilde kullanmıştık yerleşim olarak. Şimdi Pakistan Pakistan Yardımeli Derneği kurulduktan sonra, yani 2010'dan sonra 2015'lerde böyle bir dernek kuruldu. Bu derneğin kuruluşundan sonra artık oradaki insani yardım faaliyetlerini Pakistan Yardımeli Derneği kendisi yürütmekte. O açıdan bize şöyle bir teklifte bulundular bugün. Tabii taleplerini de biraz evvel yaptıkları çağrıyı da duyurmuştum. Dediler ki köyünüzün, Eyüp Sultan köyünüzün bitişiğinde bulunan, yani sizin 40 dönüm bir arsanız var. Bunun 20 dönümünü kullandınız, 20 dönümü duruyor. O 20 dönümü tekrar sel felaketi mağdurlarına tahsis eder misiniz? Biz orada tekrardan 40 haneli bir köye ek bir ilave yapmak istiyoruz dediler. Biz de bu çalışmalarınızı yapın, projelerinizi gönderin, görelim. Gerçekten yapılabilecek bir husus varsa sel felaketlerine zaten ayrılmış bir arsadır. Hay hay dedik, bunu sizinle beraber yapma imkanımız olabilir. Ama ilkin projenizi görelim, ilkin özellikle buraya bağışçılarınıza duyurularınızı görelim, yapacağı, ayıracağınız bütçelerinizi görelim. Ondan sonra bir karara varalım dedik. İnşallah bu şekilde bir karara varılırsa o 40 haneli Eyüp Sultan köyümüzün yanında tekrar o kalan 20 dönümlük arazimizde de tekrardan 40 haneli bir sel mağdurlarına konutlar inşa edilecek. Zaten su şebekesi var, yani suyu çekmişiz, elektriği, yani şu anda o köy gerçekten civarındaki köylerin içinde okulu olan tek köy. Civarındaki köyler içinde elektriği olan tek köy. O açıdan hem sağlık birimi var, okulu var, mescidi var, iş atölyeleri var, Hamidiye Çeşmesi var. Zaten bu bütünlük, yani daha doğrusu altyapısı mükemmel olan bir köy. Yapılacak konutlara da yeterli gelecek bir altyapıya sahip. İnşallah Pakistan Yardımeli Derneği bu özveriyi gösterir ve kendi kardeşlerine bizim de imkanlarımız ölçüsünde yapabileceğimiz destekler ve duaları ve selamları oradaki kardeşlerimize ileteceğiz.
Evet. Allah razı olsun. Gerçekten de dediğiniz gibi altyapısı çok sağlam bir uygulama ve birçok kişiye de ulaşabilecek bir proje. Tekrardan Allah razı olsun ve ben şöyle devam etmek istiyorum. Yardımeli Derneği uluslararası bir dernek ve Kardeş Aile gibi örnek bir projeye öncülük etmiş. Aynı zamanda kurulduğu yıldan itibaren de Pakistan dahil olmak üzere dünyanın birçok bölgesindeki Uygulamalara da devam ediyor. Bu yaşanan acı olayda felaketzedeler için de Kardeş Aile Projesi kapsamında yardımlar ulaştırmayı düşünüyor muyuz? Ne düşünüyorsunuz başkanım?
İrem Hanım, bizim zaten Kardeş Aile Projemiz 2008 yılından beri günümüze kadar devam eden bir projemiz. Ve bu projemizi dönem dönem duyurularını da yapmaktayız. Bu şekilde bizi YouTube'dan izleyen kardeşlerimiz kardeş aile olmak isterlerse ya da bugüne kadar kardeş aileleri yoksa gerçekten bu doğal afet mağdurlarına kardeş aile olmalarını gönülden temenni ederiz. İnşallah bu sel felaketinin mağdurlarına kardeş aileler oluşturmaya çalışacağız. Ama tabii bunu gönüllü olarak ben kardeş aile almak istiyorum diyenlere biz bunu Pakistan'daki Pakistan Yardımeli Derneği'ne ulaştıracağız. Oradan mağdurlardan bir aileyi talep eden kardeşimizle kardeş aile oluşturacağız. Tabii kardeş ailenin gerçekten anlamı çok farklı. Biz bu proje 2008 yılında başladığımızda Ensar ve Muhacir kardeşliğinin bir esintisini günümüze taşıyabilir miyiz diye yola çıkmıştık. Hakikaten ve orada o zaman ilk başladığımızda 4 ülke saymıştık. Biri de Pakistan'dı. Pakistan'ın Kurtuluş Savaşı'nda ülkemize yaptığı destek, katkı ve dualarından dolayı. İkincisi Habeşistan'dı. Necaşi'nin Peygamber Efendimizin döneminde ilk defa hicretin yaşandığı ülke olmasıydı. Bir diğeri de kendi ülkemizdi ve bir diğeri özellikle Mescid-i Aksa'nın ribatında olan Filistinli kardeşlerimizdi. Ama daha sonra bu proje Bosna Hersek'i de, Somali'yi de, Sudan'ı da, Moritanya'yı da, farklı farklı ülkeleri de kapsayarak büyüdü ve hemen hemen 11 ülkede yaygın bir şekilde kardeş aile programımızı 2008 yılından günümüze kadar uyguluyoruz. Her ay ihtiyaç sahibi olan, mağdur olan ya da doğal afet mağduru olan ya da özellikle savaş ve mültecilik mağduru olan ailelere sürekli belli bir meblağda yardım yapılmaktadır. O açıdan YouTube'dan bizi izleyen kardeşlerimiz gerçekten kardeş aile noktasında bizim de çağrımızdır Pakistanlı doğal afet mağdurlarına.
Evet, ağzınıza sağlık. Allah razı olsun açıklamalarınız için.
Allah sizden de razı olsun.
Başkanım izninizle bu acı olayda felaketzedeler hakkında varsa eğer sıcak bilgi vermesi için Yardım Eli Avrupa Genel Koordinatörümüz Hayriye Tufanoğlu'na görüntülü canlı bir şekilde bağlanabiliriz.
İrem Hanım, bizimle Pakistan Yardımeli Derneği Görüşürken Avrupa'yla da görüşeceğini ve bu yardımı sadece Türkiye üzerinden değil, hem Türkiye'deki kardeşlerinden hem Avrupa'daki yardımsever insanlardan talep ettiklerini iletmiştiler.
Efendim.
İyi olur. Yani Hayriye Hanım'ın da bu konuda mutlaka ileteceği bilgiler vardır.
Evet.
Evet, buyurun Hayriye Hanım.
Evet, öncelikle hayırlı yayınlar diliyorum kıymetli başkanım. Bizi şu an izleyen bütün kardeşlerimize selam ediyorum. Maalesef Pakistan'da yaşadığımız bu acı felaketle birlikte hepimiz üzüldük. Biliyoruz ki bunlar bizim geçmişte her zaman yanımızda olan kardeşlerimizdi. Şimdi bizler de onlar için neler yapabiliriz, onun seferberliği için çalışıyoruz. Öncelikle bu kuzey tarafta, Pakistan'ın kuzeyinde bu ağır sel felaketinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara da Rabbim metanet versin ve onlara bizleri yardım eylesin. Bizler Pakistan ofisimizden aldığımız bilgiye göre şu an binin üzerinde zaten vefat haberi var. Sele kapılan insan sayısı, kaybolan insan sayısı bini geçti. Keza milyonlarca insan, özellikle toprak evler hep suya karıştı. Şu an acil günlük ihtiyaçlarını gideremeyecek derecede oradaki kardeşlerimiz. Dolayısıyla bizler de onlar için acil ilk etapta neler yapabiliriz? Onun seferberliği içerisindeyiz. Öncelik olarak evlerini kaybeden kardeşlerimize çadır yardımını çok önemsiyoruz. Bizi şu an dinleyen bütün kardeşlerimize acil çağrı yapıyoruz.
Yani barınma ihtiyacı var değil mi Hayriye Hanım?
Lütfen sizler de gelin bu büyük seferberliğe. Evet, çok büyük bir çadır ihtiyacımız var.
Barınma ihtiyacı var.
Evet, şu an bölgede en yoğun bir şekilde çadıra ihtiyaç var. Çünkü bu ağır felaketle, sel felaketiyle birlikte insanlar evlerini kaybettiler. Dolayısıyla bizler ilk etapta çadır yardımını önemsiyoruz. Kıymetli başkanım, Yardımeli Avrupa masası olarak Pakistan ofisiyle yaptığımız işbirliği neticesinde çadırı önemsiyoruz. Burada çadırın bir adet çadır bedeli de 50 euro diyoruz ve biz Avrupa masası olarak da ilk etapta acil hızlı 50 tane çadırı bu bölgeye hemen göndermek istiyoruz. Bu minvalde bizi duyan, sesimizi duyan, bu çağrımıza kulak veren bütün kardeşlerimizi seferberliğe davet ediyoruz.
Hayriye Hanım, bu özellikle talep edilen Pakistan Yardımeli Derneği tarafından talep edilen ihtiyaçların fiyatlandırılması da yapılmış mı?
Nitekim, buyurun. Evet, şu an biz fiyatlandırmaları tamamladık. Kıymetli başkanım, şu an bir çadır bedeli 50 euro.
O zaman biz de o zaman Hayriye Hanım, o zaman biz de buradan sizin Özellikle duyurduğunuz fiyatları kendi ülkemizdeki hayırsever insanlara da duyurmuş oldunuz.
Dolayısıyla bunu bütün ailelere duyuruyoruz. Evet. Kıymetli başkanım, biz bütün Türklere, yani şu an bizi duyan, sesimizin soluğumuzun ulaştığı, bizim dilimizde bizi anlayan bütün kardeşlerimize bu çağrıyı ulaştırıyoruz.
Tüm insanlığa.
Türkiye'deki kardeşlerimiz de bu seferberliğe katılmak istiyorlarsa lütfen bize ulaşsınlar. Şu an bir çadırın bedeli 50 eurodur. Biz ayrıca bir de biliyorsunuz ki bu insanlar yoğun yaşanan sel felaketi sebebiyle günlük gıda ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. Biz iki şekilde bunları karşılamak için bir hazırlık yaptık. Birincisi bir kişiye sıcak yemek yedirmek. Bunun bedeli 2,5 euroya tekabül ediyor. Dolayısıyla diyelim ki 5 kişilik, 6 kişilik, 4 kişilik bir aileyi doyurmak isteyen bütün duyarlı kardeşlerimize bir kişilik sıcak yemek bedelinin 2,5 euro olduğunu duyurmuş olalım. Ayrıca bir de ailelere bir koliden oluşan, içerisinde pirinç, yağ, un, 10 kilo undan oluşan, diğer acil gıda ürünlerinden oluşan bir yardım kolimiz var. Bunu da 25 euroya tekabülen hazırladık şu an. Yani kısaca şöyle söylemiş olayım. Şu an ülkenin kuzeyinde büyük felaketlere yol açan, yani ebatı çok büyük olan bir sel felaketi yaşandı ve halen devam ediyor. Gerçekten büyük bir acil yardıma ihtiyacı var bölgenin. Bizler de yardım elinin Avrupa duyarlıları olarak da bu anlamda bölgeye seferber olduğumuzu bildirelim. Yardım elindeki Pakistan'daki yardım elleriyle birlikte bu kardeşlerimizin bu zor durumlarında ilk etapta neler yapabiliriz? Bunun seferberliği içerisindeyiz. Lütfen gerek Türkiye'den, gerek Avrupa'dan, gerek şu an sesimizi nereden duyuyorlarsa bize lütfen ulaşsınlar. Ayrıca biz Pakistan'a kalıcı olarak da kardeş aile ve yetim himaye yardımları yapıyoruz. Bunları da talep eden, yani benim de bir Pakistanlı kardeş ailem olsun, bu sel felaketinden etkilenen bir aileyi himayeme almak istiyorum, bir yetimi himayeme almak istiyorum diyen kardeşlerimize de lütfen acilen bize ulaşsınlar diyorum.
Hayriye Hanım, size bu bilgileri, daha doğrusu Pakistan Yardımeli Derneği'ndeki
Pakistan ofisimizle görüştük. Pakistan ofisimizle görüşme halindeyiz. Bu bilgileri bizzat kendileriyle hazırladık.
Hasan Bey'le Sacid Bey mi verdiler sizlere bu bilgileri?
Evet, evet, evet.
Bu talebi, bu çağrıyı onlar mı yaptı?
Bizzat Pakistan ofisimizle hazırlıyoruz şu an.
Biz size teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz Hayriye Hanım.
Biz de teşekkür ediyoruz ve sesimize, çağrımıza kulak veren, duyarlı olan bütün kardeşlerimizi Pakistan'da yaşanan bu büyük sel felaketine duyarlı olmaya davet ediyoruz diyorum.
Allah razı olsun.
Avrupa'daki kardeşlerimize selam ve dualarımızı iletiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. İyi yayınlar, iyi günler.
İyi yayınlar, teşekkürler. Sayın Başkanım, öncelikle ağzınıza gönlünüze sağlık. Bu güncel konuları konuşabileceğimiz, değerlendirebileceğimiz ve bu mağdur olan kardeşlerimize neler yapabileceğimizi insanlara gösterdiğimiz alanlar açtığımız için Vaktinizi burada bizimle geçirdiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben size teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Gönlünüze sağlık.
İrem Hanım, yani şöyle 1 milyonun üzerinde kişi hayatını kaybetti.
Efendim.
Daha kayıplar var, yaralananlar var ve şu anda gelen ajanslardan gelen bilgiler 20 milyonu aşkın insan bu doğal afetten, sel felaketinden etkilenmiş. Yani afetin büyüklüğü çok, çok büyük. O açıdan gerçekten bizim bir sorumluluğumuz var.
Evet.
Yani her vatandaşın, her kardeşimin bu doğal afet karşısında kendi sorumluluğunu önüne koyup ne yapabilecekse yapabilmeli. Çünkü oradaki kardeşlerimiz bizim şu anda yardım ellerimizi beklemekte. Biraz evvel Hayriye Hanım'ın da izah ettiği gibi gerçekten kendileri ilk etapta herhalde bir 50 çadırdan bahsetti.
Evet.
Biz de Türkiye'deki Yardımeli Derneği olarak biz de kendi imkanlarımızla ilk etapta yapabileceklerimizi yarın icramız var. İcrada tespit edip mutlaka yola koyulacağız. Gerekirse Pakistan sorumlu temsilcimizi de Pakistan'a gönderme durumuna gelme imkanımız olabilir. Ben özellikle bu programda sizlerle beraber olmaktan dolayı gerçekten teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah razı olsun diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir program inşallah kardeşlerimizin yararı için, kardeşlerimize en azından bir nebze olsun onların bu acılarını, bu hani derler ya sevinçler paylaşılarak çoğalır, acılar da paylaşılarak azaltılır.
İnşallah. Evet.
İnşallah paylaşarak azaltma yolunda gideceğiz.
Evet. İnşallah.
Ben Yardımeli İyilik Günlüğü'ne bugün şu cümleyi düşmek istiyorum. Evet, Pakistan'da yaşanan sel felaketinde Pakistanlı kardeşlerimizle saf tuttuk, omuz omuzayız, yanlarındayız. Yardımlaşma, paylaşmada üzerimize düşen görevi ifa etme noktasında olacağız inşallah diyorum.
İnşallah. Ağzınıza sağlık ve bu görev aynı zamanda bizim çok büyük bir toplumsal sorumluluğumuz, öyle değil mi?
Tabii.
Ve bunun Allah'ın katında da canlarıyla, mallarıyla, akıllarıyla ve durumları neye yetiyorsa bununla mücadele eden insanların yüksek yerdeki cennetlere benzetilmesi de çok değerli ve çok kıymetli. Allah'ın bu mücadelede olan, yani mağdur olan bir insana sırtını dönmeyip elinden ne geliyorsa destek olan bir insanı yüksek yerdeki serin, geniş cennetlere benzetmesi bence çok kıymetli. İnsanı yerinden kaldırtan, insanı harekete geçirten, pasif iyi olmaktan ziyade aktif iyi olma yolunda ilerleten bir ayet olduğunu düşünüyorum. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. İrem Hanım, kardeşlik gerçekten anne babadan olan kardeşliğin ötesinde iman kardeşliği var.
Efendim. Evet.
İnsanlıkta eş kardeşliği var. O açıdan hakikaten Kardeşliğin içini doldurmak lazım. Kardeş deyip geçmememiz lazım. Kardeşsek üzerimize düşen sorumluluğu ifa etmeliyiz.
Evet. Allah razı olsun. Sizinle bu yayını yapmak çok keyifliydi.
Sizden de teşekkür ediyoruz.
Evet değerli konuklar, bugünkü İyilik Günlüğü programımızda Pakistan'daki acı olayı Sayın Dernek Başkanımız Sadık Danışman'la konuştuk, değerlendirdik. Neler yapabileceğimiz çok açık bir şekilde belli oldu. Bir sonraki programda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Çok sevgiler, çok selamlar.
Güzel.
Evet.